Kurban eti neden hemen tüketilmemelidir? Yılın ikinci bayramı geldi. Bu bayram kapılarımız komşularımızca çalınır, kurbanlık etler dağıtılır, bir kısmı da bölünüp dolapta saklanır. Et severlerin en sevdiği an gelir. Bunca telaşın ardından kavrulmak üzere etler ayrılır. Bu etlerden nefis kavurmalar yapılır, kebaplar pişirilir. Et sevenlerin yüzü bu bayramda güler. Ancak hepimizin bildiği bir gerçek var ki kurban eti hemen tüketilmemelidir. Hemen tüketilmemesinin öneminden de bahsedelim sizlere. Kurban eti kesildikten hemen sonra tüketilmemelidir. İlk 24 saat ölüm katılığı denilen durum ortaya çıkmaktadır. Kurban eti ilk kesildiği zaman oldukça sert bir yapıda olur. Zor pişen et sindirim sorunlarına yol açar. Bu nedenle kurban eti dinlendirilmeli ve bir gün sonra tüketilmelidir. En ideal tüketim şekli nedir diye soracak olursanız da hemen anlatalım. Kesilip evinize gelen kurban etini bir kabın içerisinde oda sıcaklığında kendini bırakana kadar en az 3-4 saat kadar dinlendirin. Oda sıcaklığında biraz yumuşadıktan sonra buzdolabına kaldırıp ertesi gün pişirebilirsiniz. Kurban etinin kesimin üzerinden 24 saat geçtikten sonra tüketilmesi en doğrusu olacaktır. Böylelikle hem çok sert bir et tüketmemiş olursunuz hem de sağlık açısından içiniz rahat eder. Sakatat olarak tabir edilen kısımlarını daha erken pişirebilirsiniz. Etlerinizi kuşbaşı, kıymalık olmak üzere ayırıp kavurma yapacağınız kısmı da pişirdikten sonra geriye kalan ve hemen kullanmak istemediğiniz kısımları buzdolabı poşetlerine aktararak derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Eğer kısa süre içerisinde o kısımlarını da pişirmek istiyorsanız üzeri sıkıca kapalı bir biçimde buzdolabınızda 2 güne kadar taze ve bozulmamış bir şekilde saklayabilirsiniz.